Arkadaşlar bugün şeker renklerini yapacağız. Önce böyle şekerler var. Mesela bunları bilen vardır. Bu kahverengiler çikolatalı. Bu sarılar limonatalı. Mesela. Öyle şimdi sıcak böyle onları çıkartıp paketinden böyle yuvarlak dizdik. Ortasına da kaynar su dökeceğiz.
Eriyecekler abi.
Şimdi olmasını bekleyelim arkadaşlar.
Baba eriyecekler. Eriyecekler.
Rengi çıkmaya başladı bile.
Aha, eriyorlar.
Evet rengi eriyor. Rengi çıkmaya başladı bile arkadaşlar.
Hı hı, Bir de eriyor.
Evet.
Eriyorlar. Rengi çıkmaya başladı. Heh. Yedi. Bana bu kırılmış.
Bekle. Arkadaşlar böyle uzun süre beklemeyesiniz ki çünkü olsun.
Hı.
Şunu biraz daha koyayım.
Abi akıntı başlamış.
Evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gıda boyası da var. Aralarda görenler vardır. O yüzden fazla şeker yememenizi öneriyorum.
Hı hı. İşimiz ağrır yoksa değil mi?
Biraz daha su koyalım şu taraflara da. Şu an her yerde su var.
Hı hı. Hayır. Buraya mı?
Evet orada da var.
O- Buraya mı?
Hı hı.
Hepsi.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Nasıl çek? Arkadaşlar tam görünmesi için ortasına biraz daha su ekliyoruz.
Orada patlıyor. Çok çok. Ben patlıyor.
Görüyorsunuz kimyasalları, gıda boyalarını. O yüzden fazla şeker yemeyin.
Baba. Hı hı. Dişimiz ağrır.
Mum deneyi yapıyoruz. Yaser gel birazcık da ben boya yapayım.
Ondan mı? O, ondan mı? Ben ondan yapmıştım abi. Sen benim denediğim bir şey.
Evet.
O siyahdan yaptın. Ben de ondan yaptım az önce.
Evet. Şimdi suyu döküyoruz.
Hayır.
Bulutlar güzel abi. Güzeller. Abi bebekler.
Kavanozu açacağız. İçine kolonyayı döküp her yere yayılacak bir şekilde yapacağız. Döküp.
Dökül dökül dökül.
Bekliyorsun.
Abi ben de, ben de. Ben de koyacağım.
Tamam koyduk.
Döküyorum abi. Ben şey,
Şimdi ateş yakacağız. O yüzden bir büyüğümüzden yardım istiyoruz. Baba. Ateşi bir büyüğümüz yakıyor. Yaser üfleme.
üfledim bile.
Tamam üfleme bir daha.
Abi sen de.
Su basıncı olacak mı?
Baba.
İşte bu şekilde.
De.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Bebelak. Bebelak.
Deney videolarını sevdiysek abo sevdiyseniz abone olmayı unutmayın.
Bebelak. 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 Lak lak lak.
Goodbye.
E?
Abone olun de. Bekle.
Bak.
Bekle ben değil.
Abone olmayı olmayın.
Başla.
A- abone olmayı unutmayın.
Goodbye.
Goodbye.